Merhaba arkadaşlar. 5. sınıf matematik dersi Fenomen KKD kitabı 1. denemenin 6, 7, 8, 9 ve 10. sorularını beraber çözelim. 6. sorudan başlıyoruz. Tahtada yazılı doğal sayıda bulunan 4 rakamlarının basamak değerlerinin toplamı nedir diyor. Şimdi buradaki 4 rakamlarını şöyle ben bir genişçe bir daha yazayım. 454'ü yazdım. 0, 0, 4, 0, 4 şeklinde yazdım. Şurası birler bölü, şurası binler bölü, burası da milyonlar bölü. O halde burada milyonlar bölüğünde bir tane ne var? 40 milyon var. Sonra 5'in yerine 0 yazacağım artık çünkü 5'i alamıyorum. Şurada 400 binin 4'ü var. Şurada yanında 2 tane 0 var. Daha sonra burada bir 400 var. Bir 0, bir de 4 var. Bu şekilde A şıkkı olarak ne yapabilirim? Sadece 4'leri ele aldığım zaman bakın ne yaptım? Sadece 4'leri aşağıya indirerek bunların basamak değerlerinin toplamını buldum. Çünkü buradaki 4 aslında 4, 40 milyon demek değil mi arkadaşlar? 40 milyon demek. Yani birler bölü, binler bölü, milyonlar bölü şeklinde 40 milyon demek. Diğerlerini de o şekilde ele aldık. 7. soruya bakalım. Aşağıda bir ayakkabı fabrikasında 2019, 2020, 2021, 2022 yıllarında üretilen ayakkabı sayıları karışık olarak verilmiştir diyor. 4 yıl boyunca üretilen ayakkabı sayıları ile ilgili şu bilgiler şu şekildedir diyor. Diyor ki 2020 yılında üretilen ayakkabı sayısı diğer yıllara göre daha azdır. İşte böyle bilgiler vermiş. Buna göre yıl ve üretilen ayakkabı adedi eşleştirmelerinden hangisi doğrudur diyor. Şimdi biz bu sayılara baktığımız zaman arkadaşlar bir bunları büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Büyükten küçüğe doğru sıralarken basamak sayısı en fazla olan bir kere en büyüktür otomatik olarak. Şimdi burada karışık tabii vermiş. Biz bunları eşleştireceğiz. Mesela burası 2019 yılı, burası 2020 yılı olarak vermemiş. Yani karışık vermiş. Biz bunları eşleştireceğiz. Şimdi şurada ilk önce en büyük sayımızı yazıyorum. Şöyle hemen 107, 35, 602 şeklinde bunu önce yazdım. Burası birler bölü, binler bölü, milyonlar bölü. Burada ne var? 10 milyon 735 bin 602. Burası en büyük olan sayı. Daha sonraki sayılara baktığım zaman basamak değerleri eşit olduğu için ilk basamağı yani milyonlar basamağı en büyük olan 84 ile başlayan sayıyı alıyorum. 84, 23, 569 diye önce yazıyorum. Sonra burası birler bölü, burası binler bölü, yani 8 milyonla başlamış oluyor. Daha sonra 6 milyonla başlayan sayıyı alıyorum. 6 milyon 768 bin galiba. Biraz da küçük yazıyor, göremiyorum. 987 şeklinde. En küçük sayı da 5 milyonla başlıyor. 5 milyon 638 bin 300 şeklinde yazıyor.
Şimdi diyor ki 2020 yılında üretilen ayakkabı sayısı diğer yıllara göre daha azdır diyor. Yani demek ki 2020 en az olacak. O zaman en az, en küçük sayı şuraya eşleşecek değil mi? Diğer yıllardan daha az dediği için en küçük sayıyla eşleştirdim. Şimdi 2019 yılında üretilen ayakkabı adedini gösteren doğal sayının birler bölüğündeki rakamların toplamı diğer yıllarda üretilen ayakkabı adetlerini gösteren doğal sayının birler bölüğündeki rakamların toplamından büyüktür. O zaman birler bölüğündeki rakamların toplamı en büyük olan kim? Hemen bakıyorum şuradaki 6 milyonla başlayan. Çünkü 9 var, 8 var, 7 var değil mi birler bölüğünde? Burası da 2019 yılına aitmiş. Yani 2019 yılı bu 6 milyon 768 bin 987'ye gidiyor. Çünkü 987 birler bölüğünde ve 9 artı 8 artı 7 diğer işte 6 artı 2'den 5 artı 6 artı 9 ve 3'ten daha büyüktür. Devam ediyorum. 2021 yılında üretilen ayakkabı adetini gösteren doğal sayının milyonlar basamağındaki rakam sıfırdır diyor. Milyonlar basamağındaki rakam sıfır olan bir tek şu 10 milyonla başlayan yer. Yani 2021 yılı bu 10 milyonla başlayan yer. O zaman 2022 yılında da zaten bir tek şurası kaldı. Bu şekilde cevaplarımızı bulmuş olduk arkadaşlar. Yani D şıkkı. Geldim 8. soruya. Şimdi soruyu şöyle biraz büyüteyim. Bu soru biraz küçük görünüyor. Elif öğretmen her bir öğrencisine aşağıdaki görselde verilen soru kartlarını dağıtıyor. İşte ne vermiş? 503 milyon 789 bin 615 şeklinde okunan doğal sayıyla ilgili soruları sormuş. Şimdi ne dedi bak? 503 milyon, yani 503 milyon var milyonlar basamağında. Daha sonra 789 bin 789 bin var. Sonra da ne diyor? 615, 615 şeklinde bu sayıyı nasıl yazdık böyle? Evet, 503 milyon. Şimdi görselde işte bazı çocuklar bunlarla ilgili bilgiler vermiş. Diyor ki görselde verilen soru kartı Efe'ye aittir. Efe cevapları kırmızı kalemle yazmıştır diyor. Kartta bulunan her sorunun doğru cevabı 5 puan olduğuna göre Efe'nin yazdığı cevaplardan alacağı puan kaçtır diyor. Şimdi sayının basamak değerlerinin toplamını 537 binle başlamış burada, değil mi? Yanlış yapmış. Buradan puan alamadı. Sayının sayı değerlerinin toplamı 44'tür demiş. Şimdi bunların hepsini tek tek toplayalım. 5, 3 daha 8. Burada bir 8 daha var 16. Bir 6 daha var 22 değil mi? 1 daha 23, 7 daha 30, 39 ve 44. Buradan 5 puan aldı. Şöyle artı 5 puan ekliyorum. Sayıdaki en büyük basamak değerine sahip rakam 9'dur diyor. Hayır, en büyük basamak değeri şuradaki 500 milyonda değil mi? En büyük sayı değeri 9'da. O yüzden buradan da puan alamadı. Sayının binler basamağındaki rakam 9'dur diyor. Şimdi bakalım birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. Binler basamağında ne var? 9 var. O zaman buradan da 5 puan aldı ve toplamda 10 puan almış oldu.
Geldim 9. soruya. Aşağıda birler, binler ve milyonlar bölüğünde kullanabilecek 3 adet kart verilmiştir diyor. Bu kartlar ait oldukları bölüklerde kullanılacak. Yani mesela kırmızı kartları sadece birler bölüğünde kullanacağız. İşte sarı kartları sadece milyonlar bölüğünde kullanacaksınız diyor. Buna göre aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilen doğal sayı bu kartlardan 3 tanesine ait olduğu bölükte kullanılarak oluşturulmuştur diyor. Şimdi bir kere milyonlar bölüğü ya 323 milyon olacak ya 72 milyon olacak ya 57 570 milyon olacak değil mi? Burada baktığımız zaman 323 milyon şıkkını görebiliyorum. Bu şimdi uygun gibi değil mi? Yine B şıkkında şurası birler bölüğü, şurası binler bölüğü. Burada 72 milyon da var. B şıkkı da uygun gibi. Ama diğerleri uygun değil. Mesela 30 ile başlayan zaten bir milyonlar bölüğü yok. Yani 100 ile başlayan milyonlar bölüğü de yok. Bu iki şıkkı eledim. Şimdi birler bölüğüne bakmak istiyorum hızlıca. Birler bölüğünde de ne var? İşte mesela 305 olabilir, 69 olabilir, 782 olabilir. Bakınız B şıkkında şurada bir 69 var. O zaman hemen B şıkkını doğru cevap olarak işaretliyorum. 10. soruya bakıyoruz. Yanda Gamze'nin defterine bir doğal sayı ile yazdığı bazı bilgiler verilmiştir diyor. Buna göre Gamze'nin defterine yazdığı doğal sayı hangisi olabilir diyor. Şimdi diyor ki 8 basamakları. Önce biz 8 tane basamak yapalım. Şöyle ben bir soruyu küçülteyim. Bir işlem yapacak yer kalsın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamaklı sayı. Hemen bölüklerini ayırıyorum. Burası birler bölü, burası binler bölü, burası da milyonlar bölüğü. Şimdi birler bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı 15'miş diyor. Bir kere 8 basamaklı olmayan şıklarda sayı var mı? Mesela C şıkkına bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. C şıkkı 9 basamaklı. Aynı şekilde D şıkkı da 9 basamaklı. Bunları bir kere sildim. Şimdi A şıkkında ne var? Şöyle 457, 816, 45 yani 45 milyon 781 bin 645 var. B şıkkında da 54 milyon 673 bin 186 var. Şimdi diyordu ki bana ne diyordu? Birler bölüğündeki rakamların toplamı 15 olacak. Bakıyorum şuranın toplamı 15 değil mi? Buranın toplamı 15. Ama buradaki birler bölüğün toplamı 15 değil. Çünkü buradaki birler bölüğün toplamı 1 artı 8 9 yapar. 6 da pardon 15 yapıyor. Bu da 15 yapıyormuş. Peki devam edelim. Milyonlar bölüğündeki rakam 10 binler basamağındaki rakamdan 3 küçüktür. Milyonlar bölüğündeki rakama bakıyorum. Buradaki rakam milyonlar bölüğünde 4. Buradaki milyonlar bölüğündeki rakam 5. 10 binler basamağında burada 8 var. Burada 7 var. İkisi de 3 küçük. Buna da uyuyor. Devam ediyorum. Yüzler basamağındaki rakamın basamak değeri 600'dür diyor. Yüzler basamağında ne var? Burada 6 var. 600 ama burada 1 var. Yani bunun değeri 100. O zaman cevap bu şık olacak. Yani A seçeneği olacak. Beğenirseniz devamı da gelecektir arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Yorum da yaparsanız çok sevinirim.